Merhaba arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Bu sefer Bootstrap ile Bootstrap'in alternatifi olan Bulma hakkında biraz sohbet edelim istiyorum arkadaşlar. Daha sonra da özelliklerine birlikte bakarak karşılaştıralım. Öncelikle Bootstrap'i muhtemelen birçok kişi biliyordur. Yani Bootstrap Framework'ünü birçok kişi biliyordur. Fakat Bulma ile ilgili Türkiye'de çok fazla bilen kişinin olmadığını düşünüyorum. Yani çok fazla sanırım tecrübe yok bu konuda. Neyse, biraz araştırayım dedim ben hatta aslında. Şöyle bir YouTube'a baktım, ne bileyim Türkçe kaynak falan biraz baktım ama bulamadım. Sadece bir kanalda gördüm galiba. Bulma ile ilgili o da web sitesi yapıyordu ama bir içerik istiyordum ben. Hani Bulma nedir, nasıl projeler geliştirebiliyoruz gibi yani biraz incelemek istiyordum. Bununla ilgili hiçbir şey bulamadım. Sonra dokümantasyonunu okuyayım dedim. Dokümantasyonuna baktım. Sizinle de paylaşmak istedim. Bulmayı tercih etmemin sebebi, yani şu an tercih ederken yanlış anlaşılmasın, şu an çok fazla böyle projelerde falan kullanmıyorum ama kullanmayı düşünüyorum. Çünkü ben gerçekten sevdim yani Bulma Framework'ünü. Şimdi gelelim neden Bulma? Ya neden Bulma tarafına kaydık? Biraz bundan bahsedelim. Öncelikle ben biraz bu aralar Vue.js tarafına kaydım. Yani Vue.js ile ilgili kendimi geliştirmeye çalışıyorum. O alanda işte bir de Vue.js'te kullanabileceğim bir ekstra framework arıyorum. Tabii burada biraz inceleme yaparken en çok kullanılan, popüler olanlardan bir tanesi burada da direktmen arkadaşlar Vuetify. Vuetify'ı fakat ilk başta kullanmak istemiyorum. Ben biraz daha estetiğe, görselliğe falan takılan bir insanım. Biraz da araştırma yapayım derken Vuetify'ı biliyordum. Yani daha önce zaten 2 yıl önce staj yaptığım yerdeki bir abi söylemişti. O zaman incelemiştik bunu. O zamandan aklımda kalmıştı. Biraz Vuetify'ı inceledim. Ya bu isimler belki karışıyor olabilir arkadaşlar. Aşağıya linke bırakırım zaten bunları. Neyse. Vuetify'ı incelerken Vuetify'ın da ön yüz framework olarak Bulma framework'ünü, yani Bulma'yı kullandığını öğrendim. Daha sonra Bulma tarafına biraz kaydım. Ben biraz inceleyeyim dedim. Dokümantasyona falan baktım işte dediğim gibi. Ve çok hoşuma gitti. Neden çok hoşuma gitti? Öncelikle daha hafif. Neden daha hafif? Hadi neyse karşılaştıralım direkt. Şimdi bu Bootstrap'te arkadaşlar biliyorsunuz JavaScript dosyaları falan var. Yani jQuery falan kullanıyor. DOM etkileşimlerini vesaire karşılayabilmek için arkadaşlar JavaScript'ten faydalanıyor. Fakat Bulma öyle değil. Sadece direktmen CSS odaklı. Yani sadece CSS var içerisinde. Onun haricinde arkadaşlar kullanımı bana çok basit geldi. Bilmiyorum bana mı öyle geldi ama size de göstereceğim arkadaşlar. Ya acaba çeksem mi eğitimini emin olamıyorum. Belki bir eğitim çekerim. Paylaşmak istiyorum çünkü sizlerle bunu. Bulma bana çok basit geldi. Kullanımı çok kolay geldi. Herkesin çok rahat bir şekilde öğrenebileceğini düşünüyorum. Onun haricinde arkadaşlar JavaScript dosyası falan hiç yok. Dediğimiz gibi sadece CSS üzerine kurulu. Sadece CSS üzerine kurulu olunca da arkadaşlar haliyle daha hafif bir yapıya sahip oluyor. Bir de işte kendi dokümantasyon sayfasında Bootstrap ile kendisini karşılaştırmış. Diyor ki orada biz Bootstrap'in bir alternatifiyiz. Yani ikimiz de çok benzeriz diyor arkadaşlar. Fakat belli başlı farklılıklarımız var diyor. Bu farklılıklar nelerdir? Birincisi arkadaşlar Diyor ki işte Bootstrap jQuery kullanıyor. Biz kullanmıyoruz. Tabii şurada da bunu söylemek lazım arkadaşlar. Bootstrap'in de yeni versiyonu çıkacak. Yani Bootstrap 5 çıkacak. Doğrusu aslında hatta Bootstrap 5'in beta versiyonu yayınlandı. Siz şu an direktman sitesine girince göremiyorsunuz muhtemelen. Ama Bootstrap 5'te yazarsanız çıkacaktır. Şimdi o sürüm tabii kullanmayın şu anda. Yani beta sürümlerini kullanmayın kesinlikle arkadaşlar. Çünkü bunlar beta sürümleri güncelleştiriliyor. Genelde değiştiriliyor. Neyse, konumuzu çok değiştirmeyelim. Eğer ki Bootstrap 5 ile ilgili bilgi istiyorsanız yorumlarda yazarsanız ben de size dönüş yaparım arkadaşlar bununla ilgili. Yani fırsatım olursa inşallah. Neyse, geçelim buraları. Çok konuyu dağıtmayalım. JQuery kullanıyor dedik. Fakat Bulma kullanmıyor. Bootstrap kullanıyor fakat yeni versiyonda kaldırılacak. Bunu da altını çizerek tekrardan belirtmiş olalım. Daha sonra arkadaşlar diyor ki Bulma diyor bizim son teknoloji, son özelliklere sahip. Yani CSS3'ün son özelliklerine sahip. CSS'in değişkenleri ve aynı zamanda işte grid yapılarını falan da içerecektir diyor. Şu anda esnek yapısı Flexbox yapısını kullandığını söylüyor. İşte daha sonra dediğim gibi kullanımları çok basit olduğunu söylüyor. Çok basit bir grid sistemine sahip olduğunu söylüyor. Onun haricinde işte kullanımı çok kolay olduğunu söylüyor. Yani bunları zaten kendisi de iddia ediyor. Ayrıca peki Bootstrap'in özelliği ne? Yani burası kolay dedik, daha hafif dedik. Şimdi Bootstrap'in JavaScript kullanmasının da avantajları var tabii ki. Yani örneğin list group gibi yapılar vesaire Bulma'da yok arkadaşlar. Bunu kendisi de dile getirmiş zaten. Bu şekilde bazı özelliklerin Bulma'da olmadığını söylüyor. Aynı zamanda Bootstrap'in de daha geniş bir kullanım alanı olduğunu, yani birçok insanın kullandığını ve haliyle topluluğunun çok daha fazla olduğundan bahsediyor. Böyle durumlar söz konusu. Ama tabii şunu dikkate almak lazım. Şimdi Bulma'nın 5. versiyonu geliyor arkadaşlar. Çok pardon, Bootstrap'in 5. versiyonu geliyor. Ama Bulma'ya baktığımız zaman daha 1. versiyonu bile yayınlanmadı arkadaşlar. 0.9 en son yayınlanan versiyonu buydu. Şu anda bakmadım tekrar ama en sonki 0.9'du arkadaşlar. Yani bu da daha ileriki zamanlarda gelişeceğini, geliştirileceğini gösteriyor bence. Bir diğer özelliklerinden bir tanesi de diyor ki Internet Explorer 11 desteği Bootstrap'te daha fazla var diyor. Yani Bootstrap'in bu konudaki desteği, uyumluluk alanındaki düzenlemeleri falan çok daha iyi olduğundan bahsediyor. Bulma'nın biraz daha yani buna göre geride kaldığını kendi sitesinde de zaten söylemiş oluyor. Fakat şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Direktmen aslında Internet Explorer'ı çok önemsememek lazım artık. Çünkü Microsoft artık Internet Explorer desteğini çekiyor arkadaşlar. Yani geliştirmeyeceğini yayınladı. 2021'de de artık tamamen yayından kalkmış olacak. Yani artık desteği olmayacak. Zaten tarayıcı kullanımlarına bakarsanız çok büyük bir miktarda Google Chrome kullanıldığını görürsünüz arkadaşlar. Ondan sonra işte Mozilla'dır, Opera'dır gibi tarayıcılar kullanılıyor. Bir de arkadaşlar tabii şeyi unutmamak lazım. DuckDuckGo diye bir tane tarayıcı var. Tarayıcı mıydı o? Yok, aslında o arama motoruydu. <laughs> Pardon, karıştı.
Evet, bir de DuckDuckGo var aslında, ondan da bahsedeyim. Bu da Google'un alternatifi arkadaşlar. Burada reklam falan yok, bilginiz olsun ve sizin bilgilerinizi almadığını söylüyor. Bu şekilde de bir kullanabileceğiniz aslında bir arama motoru var. İsterseniz ona da bir göz atarsınız. Bu videoda da ufak bir bu şekilde farklı bir şeyden bahsetmiş olalım. Aslında şeyi planlıyordum. Direktmen karşılaştırma var Bulma'nın sitesinde. Bunu açıp karşılaştıracaktım ama hatta burada kesip sonra bilgisayara geçecektim. Bence böyle daha güzel oldu. Yani konuşmuş olduk. Belki ileride canlı yapabiliriz bu tarz konuşmaları ama işte şey yok. Yani belli bir sayıda kullanıcım olması gerekiyor ki bu etkileşim olsun. Bu da olmadığı için zaten şu an bunu yapamıyorum. Bir anlamı yok çünkü. Ama belki ileriki zamanlarda bir güzel bir topluluk oluşturursak bu tarz şeyler yapmak hoşuma gidiyor arkadaşlar. Sizle de konuşmuş oluruz. Sorularınız olursa bunları yanıtlamış oluruz vesaire. İşte takdir ederseniz kanalımda zaten ücretsiz olarak direkt yazılım eğitimleri paylaşmaya başladım. Bu şekilde devam etmeye çalışıyorum. Fırsat buldukça videolar ekleyeceğim. Siz de yazılım alanına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ücretsiz atmış olduğum eğitimleri izleyebilirsiniz arkadaşlar. Diyeceğim başka bir şey yok. Abone olup izleyebilirsiniz. Kanal sizin, bizim, beraberiz arkadaşlar. İleriki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.